Kankalar, okuldan kaçıp birilerini dövelim mi? Nefes var mısın? Varım. Barış. Yokum ben ya. Ben varım. Aras, ben dersi dinleyeceğim Barış'la. Tamam. Siz dinleyin. Nefes dersi dinlemeye gittiler. Onu söylemediğimiz için şimdi ya kavga olduğunu söylemediğimiz için gelmediler. Evet kanka. Gel kavgaya gidelim, tamam. Kanka gel şunu öldürek. Uy. Ha? Ha. Hı. Hı. Oh be. Sonunda tepe takla durabildim. Onu da öldürdüm. Bir silah sıkayım. <clears throat> Kanka bizim buradan gitmemiz lazım. Hadi gidelim. Kanka hareket yapayım mı? Daha gelmemiş. Tamam yap kanka. Nasıl uçuyorsun sen? Tamam bir dakika yapacağım. Lan, lan koruma geldi. Arda şuna bir gününü göster. Hı. Hu. Hı. Hop, hu. Hı. Aa.
Boom. Ah. Uf be, ne güzel yaptık hareketi. Öldü. Buradan da gideceğiz. İşimiz bitti. Buradan gitmemiz lazım. Hadi gidelim. Sevgili öğrenciler, derslerimiz son vermiştir. İyi günler. Ders bitti ne? Lan neredeler ya? Oh be. İki kişiyi elden aldık. Nasıl? Öldüler mi? Evet. Öldüler. Ve videonun sonu geldi. Ve videonun sonuna geldik. Bir part 2 gelmesi için like at, abone ol, paylaş <clears throat> ve yorum yapın. <clears throat> Ve bu şekilleri nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın. Ben size yoruma karşılık yazacağım. Ve videoda da söyleyebilirim. Ve bye.